Merhaba, bugün sizlere Bilgi Sistemleri ve Güvenliği dersi kapsamında oluşturmuş olduğum anomaliden, e, bu anomalinin gerçekleştirilmesi için yapılan ortam simülasyondan ve daha sonrasında ekip içindeki görevim ve son olarak da ekipte şu ana kadar neler yaptığımızı anlatacağım. E, şöyle şimdi anomaliye geçelim. Siren saldırısının adını verdiğim bir siber fiziksel tehdit anlatacağım aslında. Mevcut sistemler bir elektrikli aracın kimliğini doğruluyor ama bataryasının fiziksel kapasitesine körlemesine güveniyor. Saldırı basit. Önce binlerce aracı hackleyerek bir E V botnet'i, yani hayalet filo oluşturuluyor. Sonra bu botnet şebekeye biz yüz megawatt güç verebiliriz diye sahte kapasite raporlayarak yalan söylüyor. Şebeke de bu hayali güce güveniyor. Saldırı anında ise botnet komut gelmese bile tüm gücünü aynı anda şebekeye basıyor. Sonuç dijital bir hata değil, fiziksel destabilizasyon. Transformatörler yanıyor, ekipmanlar hasar görüyor ve bölge kararıyor, yani blackout oluyor. Raporum bu körlemesine güveni nasıl aşabileceğimizi anlatıyor. Şimdi ise bu anomaliyi test ettiğimiz ortamı göstereceğim. Ee, test şöyle yukarı geçelim. Uzun sürdüğü için bir daha yapmayacağım. Zaten biraz önce yapmıştım e, sunumdan önce. Şöyle anlatayım. Burada simülasyonu başlatabiliyoruz, resetleyebiliyoruz. Sağ tarafta E V C kontrol paneli var. Buradan durumunu görebiliyoruz. Şu anda grid destabilizasyon olmuş. Destabilizasyon olmuş, kusura bakmayın. Ee, power, voltage, current, enerji, bunların hepsini görebiliyoruz. C A N bus'ı görebiliyoruz. Ee, sol tarafta ise aracın dashboard'unu görebiliyoruz. Bu runtime'dayken gözüküyor. İşte speed'i, R P M'i, bataryası ve e, şeyi, gear'ı. Altta da işte uyarı lambaları var. En aşağıda ise araç içindeki e, logları görebiliyoruz. Şu an işte simülasyonda yaptığımız logları daha doğrusu. İşte attack'tır, e, det- detection'dır vesaire, bunları görebiliyoruz. E, proje iç- üzerindeki rolüm ise Scrum Master'dı. Ekip içindeki iletişimden, toplantılardan e, ve ekip iş akışını yönetmeden sorumluydum. Onun dışında ekipte şu ana kadar iki tane toplantı gerçekleştirdik. Bir tanesi Meet üzerindendi, Google Meet üzerindendi, online'dı. Diğeri ise yüz yüzeydi. E, şu ana kadar neler yapacağımızdan ve iş akışı oluşturduk birlikte. Biraz da bilgi paylaşımlarında bulunduk birbirimize. Bu şekilde. E, bir GitHub reposu açtık. GitHub reposunda herkes e, şurada zaten contributors'lar gözüküyor. Burada herkes e, kendi anomalisini ve simülasyonlarını ekledi. E, süreci genel olarak buradan takip ediyoruz. Onun dışında Trello'yu da iş akışında daha e, daha profesyonel çalışabilmek için de Trello'yu kullanıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.